Merhaba arkadaşlar. Ben Kadir Dayanç, güreş antrenörüyüm. Artvin Arhavi Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde görev yapmaktayım. Bugünkü dersimizin konusu güreşte duruş şekilleri. Serbest güreşte duruş şeklimiz öncelikle omuz hizasında bacaklarımızı açıyoruz. Ve bel hizasına kadar başımızı öne doğru getiriyoruz. Getirdiğimizde şu dizlerimiz böyle düz değil de düz olursa ne olur? Düz olursa biraz daha hareket reflekslerimizi kısıtlamış oluruz. Ama dizlerimiz biraz daha kırık olursa yay görevi yapar. Ve sonrasında ellerimizi kafamızın hizasına doğru alıyoruz. Aldıktan sonra bazı arkadaşlarımız şunu yapabilir. Bir ayağımız arkada olabilir. Ya da diğer ayağımız arkada olabilir. O biraz daha sporcuların anatomisine göre değişebilir. Ve burada bu şekilde durduğumuz vakit ayaklarımız hiçbir zaman düz olmayacak. Düz olursa biraz daha pasif hale düşebiliriz. Kişilere göre, yani bazı sporculara göre duruş şekilleri değişebilir. Nasıl? Bazılarının mesela sağ ayağı geride olabilir. Eller önde bu şekilde. Bazı sporcularda ise sol ayak geride olabilir. Eller bu şekilde. Ve bu güreşteki duruş şeklimizi böyle sonlandırıyoruz. Başvurun, antrenörünüz evinize gelsin. Evde kal, bizimle kal, sporla kal.